Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Dediğim gibi 2 günlük apost farmı yaptık. Toplam 48 saat. 48 saatin sonunda 67 tane çitinimiz var. Bunların hiçbiri mage değil. Magelerin hepsini çöpe attım. Yani magelerle beraber saysaydık bilmiyorum 80'i bulurdu herhalde. 67 tane çitinimiz var. 2 buz. 2, 4, 6, 7, 8 tane MS'miz var. Yani şunlarla beraber toplam 67 çitinimiz var. Dün üstündeki parayla şey aldım. GN ile gene ambar aldım. İşte bugün bu parayla yine GN'ye gene ambar alacağım. Yani bu parayı coins'i saymıyorum. Çıkan çöpler. Cancelle. Çıkan çöpler, işte slotun attığı coins falan hepsi gene gene ambar'a gidiyor. Burada en son videoda yani 2 gün önce 2000 küsür mana vardı. Şu an 800 tane kaldı. Bu manaları yediğim için biraz para birikiyor. Yoksa para birikmiyor yani. Her neyse, bir arkadaş demiş ki Paperset. Evet denedim, Paperset olmuyor. Esland'da bir mob'da bir moba koşana kadar ölüyor. Ölmemesi için mecburen full LR'ye oynuyorum. Yani takılar bile LR. Üstünde hep onlar LR verenler var. Hani LR olduğu için hata düşük kalıyor. Tomahawk da alsam bir şey fark etmiyor. En fazla bir vuruş fark edecek. Onun için de Tomahawk'a değmez. Çünkü arada çok büyük şey var. RPR süre farkı var. Şimdi ilk başta MS'lere girip başlayacağım. Sonra çitinleri artı 3 yapıp ya da MS'leri bitirdikten sonra yine bir açarım. Diğer çarada bir MS düşmüştü. Ona girdim. COTR sattı. O da kırılır, kırdırmalık yani takı. Onun haricinde yine bir MS'lere gireyim. MS sonuçlarını gösteririm. Ondan sonra artık artı basmaya geçerim. Devam. Evet arkadaşlar, 8 MS. 8 MS'den bir Belt of Harpy, bir tane de Necklace of Quest, neyse işte adı. Ondan attı. 8 MS. Yani bedavaya boş çıktı. Geçen günkü gibi şanslı değildik. Neyse. Bir de diğer çara düştü demiştim. COTR Stone'da var. O da kırdırmalık. Ha, şunu büyük ihtimal kullanırım herhalde ya. Şunu bilmiyorum. Büyük ihtimal. Şimdi ben çitinlere geçeyim. Önce artı 3 yapayım hepsini.
Açarım. Sonra artı 4 yapmaya geçerim. Duruma göre bakarız. Tamam. Evet arkadaşlar, şu an artı 3 yaptım hepsini. Şöyle. Şimdi artı 4'e başlayacağım. Artı 4'te yine açarım. Çünkü bu yanan bayağı olacak. Artık elimizde kaç tane kalırsa artı 4. Duruma göre ya sayarız ya bakarız yani. Söyleriz. Şimdilik devam. Evet arkadaşlar. Artı 4'e geçirdim. Artı 4'e geçerken 20 tanesi yandı. Şu an 47 tane var. Yanlış saymadıysam eğer, tam emin değilim çünkü sabah oldu şu an. Bayağı bir uğraştırdı bunlar beni. Tek tek bas. Seriden basamıyorum. Basarsam yanıyor çünkü çok denedim. Şimdi artı 5'e geçireceğim. Artı 5'te yine açarım. Kaçı yandı, kaçı kaldı. Hep beraber görürüz. Şimdilik devam. Evet baylar bayanlar. İşin zart dediği zurt dediği yere geldik. Şu an hepsi artı 5. Hepsi derken hepsini artı 5'e bastık. 36 tane kaldı elimizde. Şimdi asıl mesele bunları artı 6'ya basmak. Artı 6'ya basarken yüzde ben genelde yani 70-75 yanıyor. Son kalanlar zaten şöyle bir sıra oluyor ya da bilemedim bir buçuk sıra artı 7'ye geçmiyor zaten genelde. Bu sefer sonuna kadar gideceğim. 2 günlük farmda en azından 2 günlük zararımızı karşılayalım diye düşünüyorum. Çünkü 2 gün, 2 gün dediğim toplam 48 saat yani saat bazında tuttum. Hani öyle geniye bazında falan değil, bayağı saat bazında tuttum. Hatta şeyleri bile ekledim üstüne. İşte bazen işte trade atıyorlar, yatırıyorlar falan, trade açık kalmış oluyor. Ya da ne bileyim geni yağmur bitmiş oluyor, bir yarım saat boşta kalmış oluyor. Onların bile üstüne ekstra ekleme yaptım. Toplam 48 saat olarak hesapladım. Şimdi artı 6'ya başlayacağım. Ondan sonra zaten artı 7'ye beraber deneriz. Evet. Geldik işin sonucuna. 23 tanesi geçti tuhaf bir şekilde. Bakalım buradan kaç tane artı 7 alacağız. Kaçı kaç para yapacak. Alabileceğiz mi? Ya da artı 7 alamayacağız mı? Hiç kesmeden şimdi şöyle direkt 3 tane. İlki gitti. Prest. Geçer bu. Geçti. Prest zaten para yapmıyor ya, 7-8 M. Bu arada üstümde 28 M civarı para vardı. Tam hatırlamıyorum da. Tamamı upgrade scroll'a gitti. Warrior gözlük geçti.
Pres kafalık yandı. Bir pres bir diğerinden koydum. Dedim biri yanarsa biri geçsin. Ayaklık yandı. <laughs> Yine pres geçti. Bu da 12M 11M ne yapıyor? Bu yandı. Fazla düşünmeye şey yapmaya gerek yok. Kolluk yandı. Bu şimdi geçer. Bu da yandı. Bakalım ikinci warrior göğüslüğü alabileceğiz mi? İkinci warrior göğüslük geldi. Bu arada fiyatlar sürekli değiştiği için mesela bir gün topluyorsun 1 GB yapıyor, bir gün topluyorsun 85 M yapıyor. Hani biraz pantol geçti. Bu arada ayaklık yandı. Ben şuradan bilmiyorum da millet hesap ediyor diyor. O kadardan diyor 10 tanesi geçmesi lazım. Yani şu an buradan geçecek olan 10 tane ki geçmez de misal veriyor. Ne kadar para yapacak bakalım. 2 günü kurtaracak mı? Ya da geçecek mi? Kafalık yandı. En pahalıları şu pantolonlar. Rogue'nin patsları. Yandı. Şu an artı altısı 15'e. 13'e 15'e artı altısı. Ama artı altıda bırakmayacağım. Her seferinde bırakıyorum. Hep zarar ediyorum. Rogue'ye kafalık geçti. Rogue ayaklık geçti. Çok güzel. Tekrar Rogue kafalık yandı. Warrior göğüslük üçüncüyü alır mıyız?
Alamadık. Şu en önemli item. Ciddi anlamda yani şura içinde en pahalı item bu. Şimdiye kadar hiç geçmedi. İnşallah şimdi geçer. Yine geçmedi. Bir warrior göğüslük daha. Bastım. Geçmedi. Warrior pantolon. Biraz hızlı bastım, farkındayım. Video çektiğim için biraz hızlı gidiyorum. Yandı. Şu son göğüslüğü bir preview açacağım. Deneyeceğim. Şöyle. Denedim. Preview'ini attım. Yandı. Elimizde 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane çitin geçti. 67 çitinden sadece 7'si geçti. Onların da 3'ü prest. Şimdi sizi çok oyalamadan hadi geçsene şuraya ya. Seriden fiyatlara bakacağım. Çok seriden hatta. Burada bakabiliyoruz diye biliyorum ben. Şunu. Rogue çitin helmet. Çitin H yazdım. Niye burada bakamıyoruz mu ya? Allah Allah. Allah'ım ben hızlı olayım dedikçe bu geçtim. Seriden bakalım. H'ye bastım. En pahalıdan aşağı dedim. En ucuzu 21.800. Şöyle naçizane hesap makinemi açayım. 21'e buna dedim. 2800 de gitmiyor 21.800'e, yalan söylemiyorum şimdi. Hepsi 2800'e koymuş, adam almıyor. Belki 21.5 alır ama belki o da. Geçtim. Geçtim. Bot aradım. En pahalısından dedim. En ucuz artı 7 21.800. Buna da 21 dedim. Artı 21 artı ikisini armor pauldron.
Aldığımızda diyelim. Tekrar ettireyim şunu da. Citranor Cauldron. Marketler daha devam ediyor. Şurada. Bu arada Prestinki 15 M'miş. Onu da yazalım. Artı 15. Warrior'ınki 28M ki 28 satılmıyor da 28 diyelim. Artı 28 artı 28 iki tane var. Bunlara baktık. Şuna baktık. Priest'in Pats'ına bakacağız. Şöyle inelim, inelim, inelim. Tamam, Pats. Aynen. Priest'lerinki şurada var. 14 9 15 demiş ama biz buna 14 yazalım. Satılmıyor çünkü. Priest Chitin Helmet. Helmet yazdım. Pahalılığını dedim. Priest göremedim daha. Artı 7'ler. Artı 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 7. 9M 9K. 9M. Artı 9M. Eşittir dedim. Toplam 136 M yapıyor burası. Hiç yukarı yürümeye gerek yok. Şu ikisi şu şu. Başka yok. 136M. Şunları 4M desek 140M. Şunlar da hani 4M desek. Yani o parayla satılmaz büyük ihtimalle ama satarsak diyelim. 4M de bunlar desek 20 falan demek ki ne yaptı? 144 148M yapar. Totalde 148M para kasmış olduk. Yalnız 148M'den şuradan 48M'den eksi naçizane hemen, çünkü başlarken o geni hamurla şey benim üstümdeydi.
Mesela bu tam mı acaba? Tamam işte tam 12.5 M. Bunu dedik. Şu tam mı? 10 M de bunu dedik. Eksi 22.5 M dedim. Yani 125.5 125 M para kasmış olduk 48 saatte. Çünkü o geniye ile geniye hamuru içine koymam gerekiyor. Üstünde. Yani şunu ben sonradan ekledim üstüne. Yani bunu şey zannetmeyin. Bunu sonradan koydum. Upgrade scroll parasıydı vesairesiydi. Geniye yeni hamur parası gitti yani bu arada. Toplamda 125 M kasmış olduk 2 günde. Aynen dediğim gibi ortalaması günlük 50 M falan geliyor benim normal hesabıma göre. Tabi bu 60 M de olabilir, 75 M de olabilir, 1 GB de olabilir. Ama ortalaması 50 M. Yine söylüyorum. 48 saatin sonunda tek çar bu arada, çift çar değil. Tek çarın kastığı para 125 M. Çift çarla deneyecektim. Diğer bilgisayara bir arıza oldu. Şu an sürekli mavi ekran veriyor. İşlemcide mi hata var bilmiyorum. Onu çözersem eğer diğer bilgisayarı da yanına artık hani çift çar olarak kasacağım. En azından sayı artsın. Kesme sayımız artsın, bakalım ne olacak. Bir arkadaş şey yazmış biraz önce. Arşivden bakıyor mu demiş, kaç tane kestiğine bakmamıştım. Bir dahakine bakacağım. En azından bir 24 saat keserken bakacağım. Toplam kaç tane kesmişim 24 saatte. Onu da bir dahaki sefere yazacağım inşallah. Şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bu arada yine sabah oldu. Bunlarla uğraşmaktan. Ama mecburuz. 2 günde artık GB kaç para oldu bilmiyorum da. Yani bence güzel para. Çok fazla AFK bıraktım bu sefer. Bir de onun da etkisi var. Çitin sayısı en az 10 tane daha düşük olabilir. Çünkü işe çıktığımda ara ara eve gelip tekrar bakıyordum, üstünü boşaltıyordum.
İki sefer gelemedim. Yani iki sefer üstü dolmuş. Belki o sırada bu sattı. Belki çitin attı. Yani atıyorum belki hani bir saat üstü dolu kalmış bir seferinde. Bir seferinde bir saat üstü dolu kalmış. Bunları da hesaba katmak lazım. Ben sürekli oyun başında, bilgisayar başında değilim. Kendime işime gücüme bakıyorum, mecburum yani. Hurdaya çıkıyorum. O yüzden iki sefer üstü dolmuştu. Diğerlerinde dolmamıştı. Diğerlerini de kurtardık da. Bunun haricinde söyleyecek başka bir şey şimdilik yok. Çok teşekkür ettim izlediğiniz için. Çok sağ olun. Çok var olun. Yorum yapmayı unutmayın mutlaka. Beğenirseniz beğenin. Beğenmezseniz artık yapacak bir şey yok. Beğenmeyin. Ya beğenmediğim tuşuna basın. Beğenmeyin demiyorum yani. Yanlış anlamayın. Abone olursanız çok sevinirim. 600'lü artık 600'lü sayılara geldik. İnşallah şöyle bir 400 abone daha kasarsak şu para kazanma mevzusunu açmak için yolumuz açılacak. Başvurumuzu yapacağız. Abone olursanız ciddi anlamda çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Hadi eyvallah.